Herkes zaman zaman mide problemleri yaşayabilir. Mide ağrısı, yanma hissi veya reflü gibi rahatsızlıklar, günlük yaşamı olumsuz etkileyebilir. İşte bu tür mide rahatsızlıkları ile başa çıkmak için kullanılan Pantactive adlı ilaç hakkında basit bir rehber. Pantactive nedir? Pantactive, mide sorunlarının tedavisine yardımcı olan bir ilaçtır. Özellikle fazla mide asidi üretimi nedeniyle meydana gelen rahatsızlıkları hafifletmek için kullanılır. İlacın etkin maddesi pantoprazoldür ve mide asidi üretimini kontrol eder. Nasıl kullanılır? Pantactive'i kullanmak oldukça basittir. İlacı doktorunuzun önerdiği şekilde ağız yoluyla alabilirsiniz. Genellikle günde bir kez bir tablet şeklinde kullanılır. İlacı doktorunuzun önerdiği dozda ve sürede kullanmanız önemlidir. Hangi durumlarda kullanılır? Pantactive, gastroözofageal reflü hastalığı, mide ülserleri, Helicobacter pylori enfeksiyonu ve aşırı mide asidi üretimine neden olan diğer durumların tedavisinde etkilidir. İlacı kullanmadan önce doktorunuzun size hangi durum için reçete ettiğini net bir şekilde öğrenmelisiniz. Dikkat edilmesi gerekenler. Pantactive'i kullanırken, yan etkileri hakkında bilgi sahibi olmalısınız. Herhangi bir ilaç gibi, Pantactive de yan etkilere neden olabilir. Doktorunuzla herhangi bir rahatsızlık hissettiğinizde iletişime geçmelisiniz. Ayrıca, ilacı uzun süreli kullanım durumunda doktorunuzun tavsiyelerine uymanız önemlidir. Sonuç olarak, Pantactive, mide sorunlarını hafifletmek için kullanabileceğiniz bir ilaçtır. Ancak, ilacı kullanmadan önce doktorunuzla görüşmeli ve onun önerilerine uymalısınız. Mide sağlığınızı korumak ve mide problemlerini kontrol altında tutmak için ilaç tedavisi yanı sıra sağlıklı beslenme alışkanlıkları ve yaşam tarzı da önemlidir. Unutmayın, sağlıklı bir mide, daha rahat bir yaşam anlamına gelir.